Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Size bilgi videosu yayınlamak için söz vermiş yani. Söz vermiş derken öyle bir düşünce içerisinde. İlkini geçen hafta paylaştık. Şimdi ikincisini paylaşacağız. İş hayatımız biraz yoğun gittiğinden dolayı e, akşam video çekemedik. Sabaha kaldı. Bu aralar biraz yoğun ilerliyoruz. E, video konusu olarak da gene etkinlik başlatmıştık. Gene yüksek oranla köpek seçildi. Herhalde önümüzdeki anket seçimlerine köpeği koymayız. Çünkü artık insanlara farklı hayvanlar hakkında da bilgi vermek gerekir. Bir tavuklar hakkında bir kitle var. <laughs> O, o kitle köpeği geçemediği için hep köpeğin altında kalıyorlar. Ee, o şekilde muhtemelen de haftaya tavuklarla ilgili bilgilendirme <clears throat> videosu koyarız, çekeriz. Şimdi e, a, e, daha önceki videoda söylemiştik, anketin altına e, yapmanız gereken şeylerden biri de e, oy verdiğiniz hayvan cinsiyle alakalı altta işte seçtiğiniz konulardan birini, merak ettiğiniz konulardan birini paylaşmaktı. Bir tane arkadaşımız paylaşmış. Bu aralarda fotoğrafların altına, şey fotoğrafların, videoların altına oldukça soru geliyor. O sorulardan bir tanesi de kızgınlıklarla alakalı. Hem kızgınlık hem de doğum süreciyle ilgili bir bilgilendirme videosu çekelim dedik. Çünkü insanların e, insanlarda oluşan algı biraz farklı. Ne gibi farklı? Zaten sorular da genellikle o algı üzerinden geliyor. İşte abi benim bir tane köpeğim var. Kızgınlık döneminde ne zaman çiftleşebilir diye. İşte veya köpeğimin kanaması başladı. Ben erkek köpeği yanına getiriyorum ama köpeğim bir türlü çiftleşmek istemiyor. İşte erkek köpeği kabul etmiyor. Benim dişimden mi yoksa erkekten mi kaynaklanan bir problem diye sürekli bu tarz sorular geliyor. Aslında bu problem değil. Nasıl değil? Ee, bunu yani e, yetiştiricilik düzeyinde yapan insanlar da bilir. Bu kızgınlık dediğimiz dönem biz östrus olarak adlandırıyoruz ve östrus dönemi de e, belirli içerisinde dönemlerden oluşur. İlk başladığı dönem kanama dönemi. Yani bu kanama dönemi köpekten köpeğe değişir. Yaklaşık bir hafta on gün gibi bir süre süreyle birlikte köpeğin vajinal kısmından kan gelir. Bu kan geldiği dönemde dişi asla köpeği kabul etmez. Erkek köpeği kabul etmez. Yani nasıl erkek köpek üstüne çıkar, çiftleşme hareketi yapmaya çalışır, dişi hırlar, oturur. Bu şekilde yani bu çiftleşmeyi istemediğini belirtir karşı tarafa. Ondan sonra da işte insanlarda algı şu oluşuyor. Ya kardeş senin köpek e, Tecrübesiz, senin köpek çiftleşmek istemiyor, senin köpekte problem var tarzı. Aslında böyle bir problem yok. Bu bir problem değil, bu köpeğin yaratılışı zaten. Ne zaman çiftleştireceğiz? Ee, yaklaşık bir hafta dedim, genel ortalama bir haftadır bunda. Bir haftanın sonunda e, kanama biter. Köpekler hafif açık pembe, yani kanın bittiğini anlarsınız. Pembemsi bir sıvı akmaya başlar. İşte bu dönemde köpek çiftleşir. Bu dönemde köpek çiftleşmeyi kabul eder. Bu kabul etmeyle beraber de e, köpeğiniz artık eşe açıktır. Erkekle birleştirdiğinizde rahatça bir çiftleştirme dönemi geçirebilirsiniz. İnsanların aklındaki diğer soru da şu: abi diyor işte ben köpeğimi kaç kere çiftleştirmem lazım? Ee, işte beş kere çiftleştirsem mi daha fazla yavru olur? altı kere çiftleştirsem mi? Veya bir kere çiftleştirsem yavru olmama ihtimali var mıdır diye. Bu yavru sayısı tamamen sizin kendi dişinizle alakalı bir konu. Yani tamamen değil de yüzde doksan dişinizle alakalı. Çünkü e, dişi e, kendinde bir yumurta sayısı oluşturur. Yani yapacağı yavruları belli eder. Der kardeş ben dokuz tane yavru yapacağım. dokuz tane şey oluşturur. Geçen de bir kardeşimiz yorum yapmış. E, abi mesela işte o da soru sormuştu. Yanlış hatırlamıyorsam iki kere çiftleştirdim demişti. Köpeğinin on dört tane yavrusu olmuş. Maşallah diyelim ona da buradan. Allah uzun ömürler, tüy kadar ömür versin. İnşallah düzgün kendisi gibi yuvalar bulur. Onları da sahiplendirir. Konumuza geri döndüğümüz zaman da dediğim gibi e, dişinizin yumurta sayısıyla alakalı bir durum. Bu durumda da e, yani sizin dişinizde atıyorum dokuz tane yumurta var. dokuz tane oluşacak. Ama şöyle de bir durum var. dokuz tane oluşacak da erkek köpeğin e, sperma canlılık oranı da çok önemli. Atıyorum erkek köpek e, on on bir yaşlarında sperma kalitesi düşmüş. Artık spermadaki canlılık oranı çok az. O zaman tabii ki de bu çiftleştiği zaman bir genç erkek kadar yoğun e, bir tutunma yaşayamaz. Nasıl yaşayamaz? on iki tane yumurta oluştu diyelim dişide. Canlılık oranı düşük olduğu için onda oluşacak atıyorum e, o erkekteki sperma yumurtaya dokuza ulaşabilir. on ikiden dokuza olur. Aslında sizin köpeğinizde on iki yumurta vardır. Yani sizin köpeğiniz aslında on iki tane doğurmaya hazır bir haldedir. Ama dediğim gibi erkeğin canlılık oranı da Geldik. Nerede kaldığımızı tam hatırlamıyorum da. Ee, işte erkekteki canlılık oranı ile alakalı bir şeyden bahsediyorduk spermadaki. Ee, işte on iki yumurtadan dokuzunu da e, dölleyebilir. Böyle bir ihtimaliniz vardır. Aslında sizin dişiniz on iki tane, on iki tane doğurmaya hazırdır yani. O yüzden bu sayı genelde dişiye bağlıdır. Çünkü dişinin oluşturacağı yumurta kadar e, yavru doğar. Tabii burada erkeğin de dediğim gibi bu e, spermadaki canlılık oranıyla alakalı bir durumu da vardır. Ama genelde yani çok yaşlı olmayan köpekler dişi kaç tane e, yumurtladıysa hepsini dölleyebilme kap-, e, kabiliyetine sahiptirler. E, ondan sonra da şöyle bir konuya gelelim. Köpeğimizi ne kadar çiftleştirmeliyiz? Yani benim tavsiyem gün aşırı üç kere çiftleştirmek yeter. Atıyorum e, pazartesi erkeği kabul etti. Pazartesi bir, çarşamba iki, cuma üç şeklinde yapabiliriz. E, bazen dişilerde bu kızgınlık dönemini erken de bitirebiliyor. Ama bazı dişi var ki atıyorum on beş yirmi günde sürebiliyor. Yani dediğim gibi o sizin köpeğinizin kendi bünyevi yapısıyla alakalı bir durum. Ee, yani aslında şu da olabiliyor tabii. Atıyorum ilk gün erkeği ilk defa kabul ediyor. Dişiniz erkeği kabul etti. Çiftleştiler. Dişinizde dokuz yumurta vardı. Erkek öyle bir erkek ki dokuzun dokuzunu da ilk günde tamamladı. İlk günde hepsini dölledi. Ondan sonraki günlerde yani çiftleştirmeleriniz boşa. Yani çünkü e, dölleyecek bir yumurta kalmadığı için ne kadar çiftleşirse çiftleşsin artık o e, şeyden e, erkekten bir yavru alamayacaksınız. Heh, bazen şöyle bir durum da var. Bazı arkadaşlar gördüm sosyal medyada. Yani ne kadar doğru, bence hiç doğru değil. Bir dişiyi birden farklı köpekle eşliyorlar. Birden farklı köpekle dediğim şekilde atıyorum e, pazartesi farklı bir köpekle, çarşamba farklı, cuma farklı köpekle eşliyorlar. Bunda da şöyle bir durum var. Dişi hepsinden yavru alır mı? Dişi hepsinden yavru alabilir. Dediğim gibi ilk dokuz tane vardır. İlk gün dördünü, ikinci gün dördünü. Sonunda da bir tanesiyle e, dölleyebilir. dokuz tane olur ama gel gelelim ki dediğim gibi ilk çiftleşen dokuzunu da doldurur. Diğerleri sadece çiftleşmiş olur. Bu doğru bir şey mi? Değil. Neden doğru değil? E, sonuçta bu yani e, e, biz erkek seçtik. Ben nasıl seçtiğimi anlatayım. Erkeği seçerken dikkat ettiğimiz bazı şeyler vardı.
Dikkat ettiğimiz bazı şeyler vardı. Onlar da şu şekilde. Benim dişimde olmayan özellikleri ben karşıda aradım. Nasıl? Mesela benim dişimin kafa yapısı biraz ufaktı, inceydi. Daha kalın bir kafa yapısına, daha büyük bir kafa yapısına, e, benim dişimin burnu biraz uzun, terrier tip, biraz daha top kafa yapısına ulaşmak için seçtiğim erkeğe ona göre dikkat ettim. Dediğim gibi boy kısa olduğu için bir tık uzun erkek aradım. Dişimin vücut yapısı terrier tip olduğundan dolayı ince, vücut yapısının göğüs açıklığının daha geniş olduğu bir erkek aradım. O şekilde eşleştirmeler yaptım. Ve Türkiye'de buna uyan ender köpeklerden bir tanesi vardı. Onunla eşleştirdik. Çok da güzel yavrular aldık. Yani ayaklı, düzgün, kafa yapısı düzgün, çene yapısı düzgün. Hem fizik hem de karakter olarak düzgün köpekler yetiştirdik. Hala verdiğimiz insanlar da bize teşekkür eder. Bu da bu şekilde. Ya o yüzden dediğim gibi birden farklı köpekle değil de bir tane köpek tam anlamıyla gereken e, çaprazlama olursa aldığınız yavrular hem sizi memnun eder hem de verdiğiniz aileleri memnun eder. Bu da bu şekilde. Başka kızgınlıkla ilgili ne anlatabiliriz çiftleşmeyle ilgili? Yani doğum süresini söyleyeyim. Doğum süresi köpeklerde altmış gündür. Artı eksi beş diye elli beş ile altmış beş arasında tolerans gösterilir. Ama literatürde geçen köpekler altmış günde doğurur diyedir. Köpek doğumunu nasıl anlıyoruz? Köpek e, doğuracağı günden bir gün önce midesini ve bağırsağını boşaltır. Yani tamamen artık idrar kesesi, bağırsak, mide boş hale gelir. Çünkü o kasılmalarla beraber sadece yavru çıksın diye. Daha sonrasında e, vücut ısısı normalin bir derece altına iner. Biz e, Küba doğuracağı zaman her gün sürekli elimizde derece Küba'yı tart şey e, vücut ısısına bakıyorduk. Ondan sonra solunum hızlanır. Ağzı hızlı hızlı açıp solunum yapmaya başlar ki bu doğumun son anlarındadır. Yani doğum yaklaştığı anlamına gelir. Ondan sonra da zaten Allah kısmet ederse sağlıklı bir şekilde doğum olur. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Zaten iş yerimize de geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Vallahi gökkuşağını yakaladık. Bugün parayı bulduk
Demek ki.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İşe giderken de gökkuşağını gördüm.
Arkadaşı yakaladık.
İlk defa bu kadar canlı görüyoruz. Yani ben görüyorum. En azından. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.